Aynı kitabı tekrar tekrar okumak başlığı dikkatimi çekti abi.
Ya
Burada hangi kitaplar için mesela o kitabı tekrar tekrar okumak gibi bir e, alt başlığım var burada?
Ya mesela işte hangi tip kitaplar birden fazla kere okunur? Bir de tekrar tekrar okumanın arasına zaman konulmalı. Mesela bu önemli bir nokta. Ee, özellikle orayı vurguladım. Atıyorum hangi kitap olsun? Seç bir soyut bir kitap. Ya her kitap tekrar tekrar okunmaz birincisi. Bu kitabın müstakil orada çok büyük bir ağırlığı olması lazım ki tekrar tekrar okuyasın. Mesela bu da benim zamanında yaptığım bir hataydı. Bak buraya yazdık. O zaman okusaymışım yapmazmışım bu hatayı. Ben tefsir usulü çalışırken akademik kitapların büyük bir kısmını ikişer üçer defa okudum. Dört kere okuduklarım oldu. Not çıkardıklarım oldu. Hala notlarım var yukarıda. Gerek var mı? Şu an bana sorsan gerek yok. Yani o kitaplar o kadar emeği hak eden kitaplar değil. Bir kere okuyup geçsen sende kalan yeter. Ama ağır bir kitap düşün. E, İbn Sina'nın El İşaratı olsun, Kant'ın birinci kritiği olsun. Bunlar hem ağır kitaplar hem çok önemli kitaplar hem de çok soyut kitaplar. Yani şu an otursan okusan anlayamayacağın kitaplar. Belli bir donanım istiyor. Bu kitapları oturup dört kere beş kere peş peşe okusan yine faydalı olmuyor. Çünkü sen şu anki halindesin. O kitaptan alabileceğin şey o kadar. Tekrar etsen de o kadar yaklaşık. Ya biraz daha işte detayları daha net hatırlıyorsun. Ama araya mesafe koymak tekrar tekrar okumayı çok bereketlendiren bir şey. Ben şu an öyle yapıyorum mesela. Çok soyut kitap şu an okuyorum. Ön bir şey gibi. Sonra başka o konuyla ilgili kitaplar okuyorsun. beş yıl sonra bir daha okuyorsun o kitabı. on yıl sonra bir daha okuyorsun. Araya mesafe koyduğunda tekrar tekrar okumak çok etkili oluyor. Çünkü o kitabın verdiği perspektifle sen dünyayı gözlemeye başlıyorsun. Yani o kitabın kattığı perspektifi bu sefer doğada bulmaya başlıyorsun. İkinci okuyuşunda ha doğru bak bu da vardı, şu da örnekti. Buna zaten bir konuyu iyi anlamanın en büyük alameti iyi örnek verebilmek. Yani iyi anladığında, konuyu sindirdiğinde, bilgiyi işlediğinde, senin bilgin olduğunda ki bunu ilk bölümde anlattım. İyi örnek verebilmeye, onun doğada, dünyada karşılıklarını bulabilmeye başlarsın. Bu kuru malumattan gerçekten bilgiyi, ilmi ayıran en temel şeylerden biridir. Belirteçlerden birisidir yani. Bunu da birinci bölümde anlattım. Şu an fark ettim. Kendi kitabıma atıf yapıyorum konuşurken. Bunu mesela anlatmışız. Kaç sayfada? Bir buçuk sayfada. Evet, bir buçuk sayfada yaklaşık bunu anlatmışız. Takriben birkaç da farklı örnek vermişiz. Kitabın hepsi.
Yani burada ilmin hazmıyla birlikte gelip aslında hayatın bizzat kendisi olması dediğin gibi.
Evet tabii. Tabii bilgi nasıl ilme dönüşür? Malumat, bilgi kırıntıları nasıl bir ilme dönüşür yani?
Yani beş yıl sonra okuyan Altay o zaman farklı bir Altay olarak
Tabii başka bir Altay. Başka kitapları okumuş, başka şeyleri gözlemiş bir Altay. Ama beş yıl boyunu da boş geçirmemiş. Mesela ilk okumayı yaptığı için o bilginin kırıntılarıyla da dünyaya bakmış. Bu çok önemlidir yani. Bilgiyi pişirmek diyorum ya, ben dün de konuştum. Bilgiyi pişirmek gerekiyor abi. Bilgi hemen tahsil edilip kendi malın yapabileceğin bir şey değil. Bazı konuları beş yıl, on yıl kafanda gezdirmen gerekiyor. Ben işte hep şey diyorum. on sene önce çalıştığım konuların şu an kitabını yazıyorum, videosunu çekiyorum. Çünkü pişirdim bu konuları. Bu konular bende artık. Ama şu an aktif oluyor olduğum konular. Bunlarla ilgili video da çekmiyorum, şey de yapmıyorum. Kitap da yazmıyorum. Pişmemiş çünkü daha. O işte bilgiyi pişirmek biraz süreç işi. Sürece yaymayı bilmek gerekiyor yani.
Öğrenme dediğimiz şey aslında bu bahsedilen şey Piştikten sonra.
Tabii pişmesi sende olması bilginin. Ete kemiğe